Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir içerikle beraberiz. Bugün Immobile versus OSİMHEN yapacağız. OSİMHEN ve, e, ve Immobile biliyorsunuz ki İtalya'da karşı karşıya gelmişlerdi. Bu sene de Türkiye'de karşı karşıya gelecekler. Yusuf ve Yunus. Bugün biri OSİMHEN olacak, Yusuf OSİMHEN olacak, Yunus da Immobile olacak. Bize bütün yeteneklerini gösterecekler. Golcülükteki hünerlerini gösterecekler. üç kategorimiz olacak. İlk kategorimiz football maçı. İki kategori kazanan şampiyon olur. Evet, hemen maçımıza başlayalım. Yazı tura, şey, yazı turamız maalesef yok. Taş kağıt makasla hemen başlayalım. Taş kağıt makas, kale ve top seçimi için. Evet.
Hangi top bana fark etmez.
Top mu? Tamam. Kale, hangi kale?
Olduğum yerdeki kale var ya.
<laughs> Olduğu yerdeki kaleymiş. Kaş göz işareti yaptı ama ben anlamadım. Ve maça OSİMHEN başlıyor. OSİMHEN başladı. OSİMHEN gidiyor. OSİMHEN. OSİMHEN. Karşısında Immobile var. OSİMHEN. Immobile kaptırmadı. Çok güzel döndü Immobile. Immobile. Immobile geçti. Immobile gidiyor. Immobile gole gidiyor topa. Topa bir şey yok. OSİMHEN. OSİMHEN. Çok güzel bir çalım vurdu. Kaleye gidiyor. Immobile koşuyor. Son anda. Son anda çizgide Immobile yıkıldı. İnanılmaz bir depar attı. Son anda çizgide tuttu. OSİMHEN yıkıldı. Immobile başladı. Karşısında OSİMHEN var. Immobile çok güzel bir çalım gidiyor. Immobile, Immobile gole gidiyor. Çok güzel bir vücut çalım attı. Immobile vurdu. Son anda OSİMHEN. Son anda sanki diğer kalede olan pozisyonun aynısı burada oldu. İnanılır gibi değil. İnanılmaz başladı maç. İki takım da golü istiyor. Niye başladın? Başlamamış. Bekle, başlamamış. OSİMHEN başlıyor. Bak bir daha öyle yaparsan başlamış sayarım oğlum. Oyun devam ediyor. OSİMHEN başladı. OSİMHEN Immobile karşısında. OSİMHEN Immobile önde baskı yapıyor. OSİMHEN geçebilecek mi? Taç. OSİMHEN gole gidiyor. OSİMHEN gole gidiyor. OSİMHEN vurdu, gol. bir sıfır. Durum bir sıfır. OSİMHEN çok güzel bir gol attı. Immobile yeniden başlıyor. OSİMHEN bir sıfır önde. Immobile. Immobile başladı. Immobile çok güzel bir çalım vurdu. Dışarıya gitti son anda korner. OSİMHEN son anda ayak koydu. Top dışarıya gitti. Immobile korner atışını kullanıyor. Immobile. Immobile geçebilecek mi Osimhen'i? Immobile çok güzel bir çalım. Vurdu. Son anda. Son anda Osimhen'e çarptık. Yine yeniden korner.
Immobile başladı. Immobile, OSİMHEN, OSİMHEN faul. Faul, faul, faul. Immobile faul atışını kullanıyor. Immobile vurdu, gol! Immobile. Immobile topu ağlara gönderdi. Beraberliği sağladı. İnanılmaz çekişmeli maç. OSİMHEN yeniden başladı. OSİMHEN, OSİMHEN, Immobile karşısında OSİMHEN. OSİMHEN vurdu. Çok uzaklardan çok kötü bir vuruş. Immobile, Immobile karşısında OSİMHEN. Immobile geçti. Vurdu. Gol! Gol, gol, gol. Durum iki bir, Immobile önde. OSİMHEN yeniden başladı. OSİMHEN. OSİMHEN. OSİMHEN çok güzel bir çalım. OSİMHEN gidiyor. OSİMHEN çok güzel. Devam, topa kalk. OSİMHEN inanılmaz mücadele var. Vurdu, gol. iki iki. Durum iki iki. OSİMHEN topu ağlara gönderdi. iki ikiyi sağladı. Durum iki iki. Immobile başladı. Immobile. Immobile. Karşısında OSİMHEN faul. Immobile faul atışını kullanıyor. Faul atışını kullandı. Çok güzel bir çalım. Faul. Immobile. Immobile geçebilecek mi? Osimhen'i geçemedi. Immobile, Immobile. Immobile taç atışını kullandı. Aşırttı üzerinden. Immobile. Karşı, karşı karşıya kaleciyle Immobile vurdu. Kaleci son anda. OSİMHEN. <laughs> Kaleci OSİMHEN. Korner atışını kullandı Immobile. Bastırıyor. Durmuyor Immobile. Immobile kaptırdı. OSİMHEN. OSİMHEN ayakta kaldı. OSİMHEN gidiyor. OSİMHEN gole gidiyor. OSİMHEN gole gidiyor, gol. üç iki. Immobile bastırdı, bastırdı, golü OSİMHEN buldu. İnanılmaz mücadele var. Immobile başlıyor. üç iki OSİMHEN önde. Immobile başladı. Immobile. Taç mı değil. Çıkmadı taç. Şimdi taç. OSİMHEN taç atışını kul... Açıl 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 oğlum bak arkana atarsa bak zaten bomboş arkası. Yusuf, Yunus. Bak arkana atarsa bomboş oğlum. Sen önünde durarak ona şey sağlamış oluyor. O kadar da değil ya, gel. O kadar da kalene yaklaştırma. Ortalarda bir yerde dur. Ha. Tamam. OSİMHEN başladı. OSİMHEN geçti OSİMHEN. OSİMHEN gidiyor. OSİMHEN gidiyor. Gole gidiyor. Vurdu, gol. dört iki.
OSİMHEN. Immobile başlıyor. OSİMHEN dört iki önde. Immobile başladı. Sağ kanada açıldı top. Taç. Immobile'nin. Immobile taç atışını kullanıyor. Taç atışını kullandı. Uzaklardan dışarıya gitti top. OSİMHEN önde. Immobile'ye gol lazım. Immobile aldı topu. Immobile aldı. Önde baskıyla aldı. Geçerse kale, kale boş önünde ama geçemedi OSİMHEN. Gidiyor. Os Oo, çok sert. Faul.
Penaltı.
Değil, penaltı değil, faul. Normalde böyle ceza sahası dışındaki sert faulleri gol olacaksa eğer ki penaltı ile cezalandırıyorduk. Yusuf o yüzden penaltı dedi. Normalde hani ceza sahası içinde değil ama penaltı dedi ama penaltı değil bu.
Ama benim kafam acıdı abi.
Başlıyor.
Penaltı olması.
Kafası acımış. Yerim kafanı. OSİMHEN başlıyor. OSİMHEN başladı. Immobile karşısında OSİMHEN. OSİMHEN geçebilecek mi? OSİMHEN vurdu dışarıya. Sol ayağıyla vurdu. Yüzde başladı bak Yusuf. Yüzde bir milyonluk şansı değerlendiremedi. Immobile. Immobile. Taç. Immobile. OSİMHEN karşısında çok güzel çalım. Immobile çizgide. Taç. Çizgide de tuttu topu ama dışarıya çıktı. Immobile taç atışını kullanıyor. Immobile. OSİMHEN karşısında geçemedi Osimhen'i ama bırakmadı Immobile. Kaptırmadı. Kaptırsaydı çok büyük tehlike olabilirdi. Immobile. OSİMHEN kapabilecek mi? Kapamadı. En son Osimhen'e değdi taç. Immobile. Immobile. Immobile kullandı. Immobile geçti Osimhen'i. Ama OSİMHEN bırakmadı. Faul. Faul. Tamam. Immobile faul atışını kullandı. Immobile geçebilecek mi? Yerde kaldı. OSİMHEN kaptı. OSİMHEN gole gidiyor. OSİMHEN gole gidiyor. Gol. beş iki. OSİMHEN. Düt düt düt. Hakem ilk kategoriyi bitirdi. İkinci kategorimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci kategorimiz gelişine vuruş. Burada topu pas olarak bana verecekler. Ben de önlerini açacağım. Durdurmadan gelişine vuracaklar. Beşer şut hakları var. En çok gol atan kazanır. Haydi başlayalım. OSİMHEN ve gol.
Osimhen'in ilk atışı gol oldu. Sıra şey pardon Immobile <laughs> karıştı. Immobile'nin ilk atışı gol oldu. Sıra Osimhen'de. Osimhen bir dakika olmadı oğlum. Düzgünce pas vereceksin.
Seyretme.
Hızlı. Evet.
Tamam.
Osimhen vurdu gol. Osimhen'in ilk atışı gol. İkisi de ilk atışlarını ağlara gönderdiler. Immobile ilk atışını kaçırdı. İkinci atışını kaçırdı Immobile.
Soluma güseye mi atladım? Soluma güseye mi attım? Ben soluma güseye mi attım?
Ve gol. Osimhen iki, Immobile bir. Gol. Mükemmel. Immobile'den mükemmel bir vuruş, topu ağlara gönderdi. Çok güzel vurdu.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Oo. dörtte üç, dörtte üç.
Allah kaçırdım.
Evet arkadaşlar, son atışa geldik. Son atışta ee, atıp kurtaran kazanacak. İkisi de atarsa berabere, ikisi de atamazsa gene berabere.
Uh, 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 uh. Gol!
İçeride.
Yes! Ödüm patladı üç bir dolayı.
Evet arkadaşlar, ikinci kategorimizin kazananı maalesef ki yok. O yüzden üçüncü kategorimize geçiyoruz. Üçüncü kategorimiz penaltı atışları. Penaltı atışları her şeyi belirleyecek. İlk kategorimizi
Evet evet beğenecek. Ama baba ben onda yenilirsem bayağı bir mi bitecek?
Yenilirsen mi?
Evet.
Evet, berabere bitti.
Aa, yenersem yani yeneceğim. Okey.
İlk kategorimiz OSİMHEN kazandı. İkinci kategorimiz berabere bitti. Ve üçüncü kategorimize bir geçiyoruz. Üçüncü kategorimiz her şeyi belirleyecek. Evet arkadaşlar, son kategorimiz penaltı atışları.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
İlk kategoriyi OSİMHEN kazandı. İkinci kategori berabere bitti.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Son kategorimiz penaltı atışları. Burada penaltı atışlarında bize hünerlerini gösterecekler. Ee, bakalım kim kazanacak bu kategoriyi. İlk Immobile başlıyor. Immobile ilk penaltı atışı için topun başında.
Hustle hard, hustle every single
Immobile vurdu, gol. Çok güzel, çok rahat, çok profesyonel. Kalecinin soluna,
and
pardon kendi soluna, kalecinin sağına vurdu ve top ağlara gitti.
climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Topun başında OSİMHEN.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain
OSİMHEN vurdu, gol. Ayak içiyle çok güzel bir vuruş. Topu ağlara gönderdi. Sıra Immobile'de. Immobile.
Even when you feel low, you can still go.
Immobile vurdu, gol. Çok güzel. Çok profesyoneller. Bence ikisi de beşte beş atabilir gibi geliyor. Çok rahatlar. İstedikleri köşeye ayak içleriyle vurabiliyorlar. Sıra Osimhen'de. OSİMHEN. OSİMHEN gol. Kalecinin üzerine, kaleci kalecinin bir köşeye yatacağını düşündü, o yüzden üzerine vurdu, top ağlara gitti. Durum ikide iki, ikide iki.
But even that could change.
Immobile vurdu, gol. üçte üç.
Fake it till you make it A.
OSİMHEN geliyor.
Then you just might make a change.
Üçüncü penaltı atışı için.
Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
Üçüncü penaltı atışı için OSİMHEN geliyor.
On display in your brain till you're feeling no more
OSİMHEN. OSİMHEN konsantre oldu. Vurdu, gol. Çok güzel. Çok güzel. Ayak içiyle kalecinin soluna.
you can
Immobile dördüncü atış. beşte beş mi yapacaklar? Immobile'nin kurtarması lazım. Atması lazım. Vurdu, gol. Immobile'nin yenmesi için kurtarması lazım. OSİMHEN geliyor. dörtte dört oldu. Çok hırslı. Immobile, OSİMHEN. OSİMHEN. Vurdu, gol. Her şeyi son penaltı belirliyor. Her şeyi son penaltı belirliyor. Immobile. Immobile topu öptü. Topun başına geldi. Immobile vurdu, gol. Heyecan dorukta. OSİMHEN atabilecek mi? Atamayacak mı? Kurtarırsa berabere biter. Veya OSİMHEN atamazsa berabere biter. OSİMHEN atarsa ilk kategori OSİMHEN yendiği için yener. İki kategori birden berabere bitti çünkü. OSİMHEN geliyor. OSİMHEN vurdu, kurtardı.
Vurdu, kurtardı.
Yeah!
Son penaltı inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Tebrik ediyor. Tebrik ediyor. Bak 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 bak. Aferin. Aslan parçalarım benim. Aferin size. Çok güzeldi. Tebrik ediyorum size. Son penaltı da olsun. Sıkıntı yok. Güzeldi.